Selam dizi severler. Bugün Show TV dünyasından biraz buruk, biraz tatlı bir haberle karşınızdayız. Çok sevdiğimiz Deha dizisi final yapıyor. Evet, güçlü bir başlangıç yapmasına rağmen dizi 32. bölümüyle ekranlara veda edecek. Şimdi biraz geçmişe gidelim. Deha, tam bir inişli çıkışlı bir yolculuktu. Başrollerinde Aras Bulut İynemli ve Melis Sezen gibi yıldızları barındıran dizi, 2024-2025 sezonunun en çok konuşulan yapımlarından biriydi. Ancak sürükleyici hikayesine ve muhteşem oyuncu kadrosuna rağmen, reytingler beklenen seviyeye ulaşamadı. Son bölüm, totalde sadece 3, AB'de 3.08 ve ABC1'de 3.55 reyting alabildi. Peki ne oldu? Açıkçası birçok dizi için zor bir sezondu. Artan oyuncu ücretleri ve düşen reklam gelirleri, kanalları zor kararlar almaya itti. Deha, bu sezon final yapan birkaç diziden sadece biri. Sandık Kokusu, Kalpazan, İnci Taneleri ve Piyasayı hatırlıyor musunuz? Hepsi aynı kaderi paylaştı. Neyse, şimdiye odaklanalım. Deha şu anda 27. bölümünde ve finale yaklaşırken işler kızışıyor. En heyecan verici gelişmelerden biri mi? İntikam peşindeki Karga karakterini canlandıran Taner Rumeli son bölümler için geri dönüyor. Evet arkadaşlar, Karga geri döndü ve Deha ile hesaplaşacak gibi görünüyor. Peki, bu son bölümlerde bizleri neler bekliyor? Bol aksiyon, drama ve gerilim. Senaristler, Deha'nın unutulmaz bir final yapması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve inanın bana, tek bir anı bile kaçırmak istemeyeceksiniz. Deha'ya veda ederken, üzerimizdeki etkisini takdir etmek için bir dakikamızı ayıralım. Bizi koltuğumuzun ucunda tuttu, güldürdü, ağlattı ve şok içinde bıraktı. Oyunculardan ekibe kadar emeği geçen herkesin inanılmaz yeteneğinin bir kanıtı. Son bölümler için takvimlerinizi işaretleyin. Deha'nın unutulmaz yolculuğunun sonuna birlikte şahit olalım. Kim bilir? Belki bu bir son değil, en sevdiğimiz karakterlerden bazıları için yeni bir başlangıçtır. İzlediğiniz için teşekkürler ve en sevdiğiniz dizilerle ilgili daha fazla güncelleme için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.